Futbol yetenek ama onun yanında da güç lazım. Fizik gücün iyi olacak. Bir de güçlü olacaksın. <clears throat> Arada bir kere çok fizik gücü farkı var, kuvvet farkı var. Adamlar mesela dikkat et, bütün ikili mücadeleleri kazanıyorlar. Orta sahada çok rahat geçiyorlar. Dikkat edersen. Orta sahadan da çok rahat geçiyorlar. Dolayısıyla yani Galatasaray'da bir kondisyon sorunu var, bir tempo sorunu var ve Galatasaray takımı belirli bir seviyede iyi oynuyor ama arka arkaya maç trafiğinde takım düşüyor. Çünkü niye? Hep aynı oyuncular maç kazandırıyor. Hep aynı oyunculara yük biniyor Galatasaray. Galatasaray savunması belli. İkisi de çok süratli oyuncular değil. Tek hamleli oyuncular. Baktın mı Sanchez olsun, Abdülkerim olsun. Şimdi ilk devre farklı bir maç. Galatasaray maçı bir sıfır belki iki sıfır yapabilirdi. Ama ikinci yarı maç belki dört iki, beş iki bile yapabilirdi Monaco takımı. Şimdi onun için Galatasaray'daki en büyük sıkıntı bir de takım oyunundan ziyade bireysel oyuncular durdu mu? Bireysel oyuncular durdu mu? Galatasaray duruyor. Mesela bakıyorsun. Bugün Osimhen'i kitlediler mi? Hiçbir şey yapamıyor Osimhen. Yani pas trafiğini tabii.
Galatasaray da yapamıyor. Osimhen'i kitledi mi?
Tabii.
Evet.
Yani hiçbir şey yapamıyor. Takım duruyor. Pas trafiğini yapamıyor. Geriden duvar olmadı mı? Yani kendini arkadan gelen oyuncuya göstermediği zaman hiçbir şey yapamıyor. Yani Galatasaray'da bir hücum organizasyonu eksikliği var. Yani şimdi belli. Sané'nin nasıl gideceği belli. Barış Alper'in nasıl gideceği belli. Kenara gidecek, kesecek. Bakıyor oradan kesiyor. Gelirse. Ama onun dışında orta sahadan, onun dışında orta sahadan araya mesela alıp da gidecek, yapacak ama bu da tamamıyla fizik gücüyle alakalı. Yani
Beklenti Sara ile İlkay üzerinden. İlkay ile maçın en net pozisyonunu bulduk.
yani dolayısıyla tabii dolayısıyla Galatasaray takımının fizik olarak Monaco'dan daha düşük seviyede. Yani Monaco takımı, yani yazlık takımı, yazlık şehir takımı baktığın zaman dolayısıyla yani çok futbola böyle meraklı falan da bir halkı taraftarı falan da yok. Öyle milyonlarca taraftar olan bir yer de değil. Yani Monaco. Bak evet tabii.
Orada başka ilgi odakları var Sinan abi Monaco'da.
Tatil kasabası. Yani bir tatil orası tatil şehri yani. Dolayısıyla yani orada tamamıyla e, rahatına daha düşkün olan futbolcular orayı seçiyor dikkat edersen. Ama iyi futbolcu ama rahatına tatil yeri, tatil beldesi daha çok orayı seçiyorlar. Dolayısıyla fizik olarak da Galatasaray'dan daha iyi bir takım kurmuş adamlar. Yani daha iyi de bir takım kurmuşlar. Şimdi Galatasaray'ın ne dedik dokuz. Biz on beş falan diye konuşurken belki on altı niye olmasın derken belki dokuzda kalacak.
Evet.
Yazık, üzülerek. Çünkü yani e, Saint Julius maçında hadi bir puan on desen bir derece dersin. İçeride Atletico Madrid Ocak'ta oynayacaksın maçı.
Hı hı.
İşte transferler olur bilmem ne olur falan filan. Daha güçlenirsin. E ne oldu? İş işten geçti diyelim. Dolayısıyla Galatasaray takımının Monaco'ya özetlersen gücü yetmedi.
Hı hı.
Yani kalitesi yetmedi, bir de gücü yetmedi. Gücü yetmedi yani.
Valla Galatasaray'la ilgili hem bireysel anlamda hem takım oyunu anlamında pozitif konuşulacak durumlar var. Koskoca, kocaman bir ilk yarı ama çok da negatif konuşulacak konular var.
Evet.
Koskoca, kocaman ikinci yarı. Siyahla beyaz gibi.
Vallahi öyle.
Nasıl böyle oldu aklım almıyor. Devre arası maçı bitirelim dediğinde Galatasaraylı taraftarlar bizler bu performansı görüp üzülürüz. Buradan beraberlik değil üç puan alınması lazım deriz ilk yarıdaki futbola.
Yetmez yani. Aynen.
Ama ikinci yarı ne olduysa başka bir takım mı çıktı? Başka oyuncular mı çıktı? Çok enteresan bir şekilde yine klasik o baskıyı yedi. Samsunspor'un ikinci yarısı da aynıydı.
Tabii.
O baskıyı yedi, yedi, yedi. Balogun sağ olsun hat-trick yapabilirdi. Ne güzel kaçırdı.
Vallahi öyle.
Minamino makina gibiydi sakatlanıp çıkana kadar ki o şalay üzerine düştü diye sakatlandı. Ayağının üzerine düştü diye. E Uğurcan penaltı çıkardı. Uğurcan oyundan çıktı, Günay girdi. Çocuk topa dokunmadan gol oldu.
Gol yedi.
Onun dışında son pasları çok kötü kullanan, orta olsun, son pas olsun pozisyona sokmak için Barış'ından Osimhen'ine, ikinci yarıdan Sané'ye.
Çok.
Sara bütün maçı bitirdi. İlkay yerine Sara'yı mı çıkar diyeceksin. İlkay hazır değil belli. İlk yarıda bir Şampiyonlar Ligi'nde rakip kim olursa olsun deplasmanda bulabileceğinden fazla pozisyona girmişsin.
Çok net iki pozisyon vardı.
İlkay'la çok kritik bir pozisyonum var.
Barış Alper'in pozisyonu.
Barış Alper'le direkten dönen topum var. Ha, onun dışında ilk isabetli kaleyi bulan şut otuz dördüncü dakikada Sané ama topa sahipsin.
Aynen aynen.
Güçlü bir oyun oynuyorsun. İlk yarıda rakipte Akli Akliuş iki tane şut attı.
Akliuş.
Uğurcan maşallah çıkana kadar maçın en iyilerinden biriydi Galatasaray adına. Abi sonuç böyle olmamalıydı. Ama sen ilk yarıda böyle oynayıp ikinci yarıda da nasıl bir o kadar kötü oynayabiliyorsun? İşin bu tarafı. Kadıköy deplasmanında da ilk yarı Galatasaray'ı ikinci yarıda baskı yedi. Samsunspor maçı ilk yarı Galatasaray muhteşem oynadı. İkinci yarı Samsunspor oynadı. Bugün Galatasaray ilk yarı muhteşem oynadı. İkinci yarı hiçbir şey oynamadı.
Bunu tartışalım seninle.
Aklım almıyor.
Evet.
Aklım almıyor.
Nasıl olduğunu anlamaya çalışalım.
İlk yarıyı izleyip maçı Galatasaray kaybetti diyoruz Monaco'ya. Bu arada Monaco ikinci yarıda dört gol atsa neden attı demem.
Evet. Vallahi. Öyle. Çok pozisyona girdi hakikaten Monaco.
Gerçekten. Hiç.
Böyle maçlarda ilk yarıya göre baktığın zaman diyorsun ki ikinci yarı bu takım nasıl bu kadar kötü oynar? Aslında şunu söyleyeyim. Herhalde Okan Buruk'u benim kadar eleştiren yoktur. Yani şu maç için Okan Buruk'luk hiçbir şey yok. Sahanın içerisinde oyuncu değişikliğinde kazan, her kazanmak için her türlü hamleyi yaptı diyebiliriz.
İlk yarıda da sadece gol yoktu.
Yani şimdi kusura bakmasın kendisi. Elini vicdanına koy. Yukarıda maçı izliyoruz. Günay daha girerken ne söyledim?
Eee, golü gol yer dedin.
Kornerdi. Bu gol olur dedim. Günay'ın oyuna girerken bir psikolojisi var.
Yardım, e, karşı takım teknik direktörü.
Kardeşim sen bir takımın kalecisisin. Senin rakip takımın teknik direktörüyle ne işin var? Her yeri Türkiye mi zannediyorsun? Yani şimdi sen burada bir Anadolu takımının teknik, teknik adamına, seyircinle, hakemle vesaire vesaire, forma gücünle, kurduğun baskıyı, kurduğun üstünlüğü, şu level'da birlikte, şu level'da bir takıma, şu level'da bir hocaya kurabileceğini mi zannediyorsun? Sonra kursan ne olur? Senin işin o değil ki.
Orada konsantrasyon kaybı
Şimdi İngiltere'de Everton yeni stada geçti mi bilmiyorum da geçti mi?
geçti.
Eski statlarda kulübeler çok birbirine yakındı. Neredeyse iki tane teknik adam yan yana maç izliyordu. Sohbet ede ede. ede. Öyle bir durum da yok. Senin Monaco'nun hocasıyla ne işin var? Senin mevkidaşın değil, bir şey değil. Hani Okan Hoca rakip takım hocasıyla kavga eder, bunu anlarım. Senin ne işin var abi orada burun buruna geliyorsun? Ne biliyor musun? Bir defa Günay hiçbir zaman Uğurcan'ı içine sindiremiyor. Görünüş bu. Ya Uğurcan birinci kaleci olabilir ama otuz altı milyon euro benim luk bir kaleci değil izlenimi, yani içindeki yüz hatına bak, yüz hatlarına, vücut diline baktığın zaman bunu ifade ediyor. Senin rakip takımın hocasıyla ne işin var Emre?
Doğru.
Ne işin var abi? Bu seviyede de oyuna girer girmez bak. Kaleci için en kötü şey. Bir adım attı, geri kaçtı. Çıkıp çok rahat yumruklayabilirdi. Çünkü aklı başka yerde. Şu maç koca bir sezonun emeğine, bu kadar maliyete mal olabilir. Ufak bir hata, ufak bir hata.
Bir puan burada çok iyi.
Hayatta sevmediğim şey ben demiştim demek.